Arkadaşlar, bugün yaptığımız resmin detaylarına bakacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir resim. İlk şu kafeden başladım arkadaşlar. Şöyle kapalı yazıyor gördüğünüz gibi. Kapalı yani, kimse yok. Anlaşı. Şurada şöyle şeyler var. Çöpler falan var adamların bıraktığı. Burası böyle bir yol. Bir tane ambulans geçiyor. Polis arabası geçiyor. Burası AVM'miz arkadaşlar. Şöyle adı TRNTN AVM. Burada şeyler falan var. Sonra birazcık kamerayı uzaklaştıracağım ya. Bu ne dip dip. Hı. Burada hani Fethiye sokakları olur ya arkadaşlar. Ya da bir yerlerde sokaklar olur. Tatile gittiğinizde. Orada öyle sokakların başında ki bir abla var orada. Sonra kamerayı yan çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir camimiz var. Yolun yanında. Onun yanında zaten AVM var, gösterdim. Burada bir tane balıkçımız var. Işıktan taşırdığımı sanmayın. Işıklar böyle parlıyor ambulanstaki gibi. Etrafa saçılıyor. Şöyle Muğla Fethiye balıkçısı. Burada bir tane gülen bir balık var. Gösteremiyorum değil mi? Bulanıyor aynen. Yani yaptığımız resmin detayları bu kadar. Bu arada tam eğer bu video 50 bin like gelirse, 50 bin like, tam bu 50'ye vurana kadar bir video çekeceğim. Ama çok sıkıcı da olabilir. 50 bin like atın. Başka bir şeyler de yapabilirim. 50 bin like atın. Yoksa kalbimi kırarsınız. Büyük kafalıyım zaten. <laughs> Görüşürüz. <laughs>